Bizi dostlarım öyle şeyler bekliyor ki, öyle yükselişler, öyle yakımlar bekliyor ki. E kripto adam sen bunları diyorsun diyorsun ama neden Shiba Coin yükselmiyor diye soracak olursanız arkadaşlar lütfen şunlardan bahsetmeme izin verin. Şimdi iki üç ay önceden baktığımız gibi Certik'te dostlarım burası seksen dokuz ile doksan arasında geziniyordu ve direktmen dostlarım bir dakika içinde güvenlik işlemlerini artık Certik halletti. Bakın çok ciddiyim, artık Shiba Swap'ı bir merkez bankası gibi düşünün. Yani istikrarlı bir şekilde basıyor, istikrarlı bir şekilde artık böyle yakım işlemlerini devam ediyor. Lütfen şunları dostlarım bilin. Gerçekten de bunları hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü şöyle baktığımız zaman burada yüzde ikilik her işlem olduğunda yüzde birlik de yakım oluyor. Bak bunlardan ekstradan bahsediyorum. Robinhood'dan birazdan bahsedeceğim. Robinhood'da Mart'ta Nisan'da listeleniyoruz. Orada apayrı bir şekilde bahsedeceğim ama lütfen şunları bilin diyerekten söylemek istiyorum dostlarım. Çünkü her işlem başına yüzde ikilik olduğu zaman yüzde biri yakım işlemi oluyor. Şimdi bu yakım mekanizmaları üç dört ay önceden böyle değildi dostlarım. Gerçekten de on milyon bile yakımlar olmuyordu. Şimdi kırk milyon yüz milyonluk yakımlar oluyordu. Bunlar ne demek diyerekten bahsedeceğim ama dostlarım burada adamlar mesela stake işlemi yapıyorlar. Yüksek gaz ücretlerine rağmen yapıyorlar. Yani yüksek gaz ücretleri olmasına rağmen bile adamlar içeride duruyorlar ve sürekli sürekli stake işlemini yapıyorlar. Çok fazla insan stake işlemi yapıyor. Burada asıl mesele dostlarım swap'tan bahsedeceğim ama ondan sonra dostlarım artık fiyatından bahsetmeme izin verin. Çünkü çok fazlaca bakacağız CoinMarketCap'te büyük şeyler döndüğünü lütfen unutmayın diyerekten söylemek istiyorum ama burada dostlarım ölü cüzdanlardan, yani bir tane cüzdanı boşaltmaya çalışıyorlar. Bakın bir tane e, ölü cüzdanlardan dostlarım on tane bizim ölü cüzdanımız var ve üç tane dostlarım kara delik var. Bunlardan her tane, yani her birini elemeye çalışıyor, bitirmeye çalışıyorlar. Ve o cüzdanları dostlarım daha eklenmeyecek ve sınırsız bir şekilde de değil. Belli bir sayıda, tamam mı? Bu sayı dostlarım erittikleri zaman mesela örnek veriyorum fiyatımızda dostlarım iki sıfır kalması için mesela sıfır nokta sıfır sıfır on sekiz kırkın olması için yetmiş beş milyarlık piyasa değeri olması gerekiyor. Bakın bizim şahıslara da ihtiyacımız yok. Dogecoin'in şahsa ihtiyacı vardı ve milyardere ihtiyacı vardı. Direktmen seksen milyarlık bir piyasa değerine ulaştı. Ve bizim dostlarım buna ulaşmamız için, bunun olması için dostlarım yani dolaşımdaki arzın kırk trilyon, kırk kırk beş trilyon olmasına neden oluyor. Bu da olduğu zaman dostlarım direktmen fiyatımıza bu şekilde böyle yansıyabilir. E kripto adam tamam bu kadar yakımlar oldu, yüzde kırk birlik bir yakım oldu. Neden daha hala yerinden oynamıyor diye soracak olursanız abi lütfen şunları söylememe izin verin. Buradaki fiyatı şöyle baktığımız zaman aslında altmış beş ile yetmiş arasında oynaması gerekiyor. Bak çok ciddiyim, bu e, dolaşımdaki arzı dostlarım çarptığımız zaman böyle hesabını kitabını yaptığımız zaman buranın yetmiş olması gerekiyor diyerekten söylemek istiyorum. E, şu anda da Shiba Burn'un sayfasına baktığımız zaman dostlarım dört yüz on trilyon olduğu gözüküyor ve gerçekten onun artık gerçek bir şekilde olduğu gözüküyor anlamına geliyor ve zaten enteresana ben sürekli sürekli bakıyorum enteresandaki cüzdanlara ve eridiğini gerçekten dostlarım siz de bakarsanız orada görebilirsiniz ve sürekli sürekli eriyor, erimeye devam ediyor. Bir sürprizle karşılaşabiliriz. Bu sürprizin gerçekten dostlarım güzel bir boyutta ve olumlu şekilde ilerleyeceğini sizlere söyleyebilirim. Çünkü e, bu sistem her zaman böyle ilerledi, böyle de ilerlemeye devam edecek. Küçük detaydan bahsedeyim dostlarım. İnanın direktmen o işlemlere artık geçelim diyerekten söylemek istiyorum. Şu anda B T C dostlarım kırk iki bandına kadar usul usul böyle gidiyor. Çünkü çok fazlaca long işlemleri açılmış. Çok fazla uzun artık böyle İşlemler açılmış, marjin işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde. Bunların dostlarım eritilmeden, bunları bitirmeden gerçekten artık e, yapmayacaklar. Piyasa stabil bir şekilde, düzgün bir şekilde gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor ve bu şekilde böyle ilerlediği zaman dostlarım bizim artık kırk bir buçuk kırk iki bantlarına kadar B T C'nin götürmesine sebep oluyor. Dün mesela yirmi dokuzlara bakmıştık ve e, indekse bakmıştık. yirmi dokuzlara bakmıştık. yirmi dokuzda yirmi beş arasında oynayacak diyerekten söylemiştim. Ve indeksimiz bugün yirmi beş olduğunu görebiliriz. Piyasada ufak bir çekilmeler oluyor, olmaya da devam ediyor. Bu şey anlama gelmiyor. Ayı piyasasına mı dönüyoruz? Çünkü ayı piyasası böyle değil ve hala boğa sezonu içindeyiz ve sadece long işlemleri erittiğimizi dostlarım unutmayalım. E, bu işlemler böyle oluyor, olmaya devam ediyor ama asıl mesele ne diye soracak olursanız hemen ona geçelim. Kripto adam Bitcoin kırk iki bantlarına geldiği zaman Shiba Coin nerelere gelecek diye soracak olursanız buranın kesin ve kesin dostlarım yirmi yedi bantlarına geleceği bizzat gözüküyor, gözükmeye devam ediyor. Şöyle baktığımız zaman Ee, daha öncelerden Bitcoin kırk iki bantlarına geldiği zaman burada kendimizi, burada soluğu, burada alabilme şansımız çok yüksek. Yani Bitcoin açısından dostlarım kırk iki bandı gerçekten de mükemmel bir bant. Buraya dostlarım tekrar tekrar söylüyorum, bakın her zaman olduğu gibi bir şekilde kendini belli etmiş. Şu anda yatay, yani yatay bir şekilde ilerliyor, ilerleme, ilerlemeye de devam ediyor. Her zaman bir merdiven oluşturuyor. Geçenki dönemlere baktığımız gibi. E, Shiba Coin'in önceki dönemlerinde de bunları yaşamış. E, CoinMarketCap'in böyle bir hatası var dostlarım. iki bin otuz beşte e, ekran görüntüsü aldım diyerekten ve Shiba Coin'imizin dostlarım üç bin dolar olduğunu burada görebiliriz. Ve şunları söylemek istiyorum. Shiba Coin'in bir fiyat tahmini yapacak olursak içeride çok büyük bir yakım mekanizmaları var. Ve bu yakım mekanizmaları dostlarım sadece Shiba Swap'ta olduğu gözüküyor şu anda. Shiba Swap'ın da iki nokta sıfırı gelecek ve Shibarium'da dostlarım çok büyük bir boyut artık. Onlar nasıl olacak diye soracak olursanız oyun sistemiyle de alakalı. Oyun sistemi dostlarım iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde bu oyun artık böyle tam anlamıyla artık kuruluyor. Bu oyun kurulduğu zaman zaten büyük bir yakım işlemler oluyor. E kripto adam hala mesela yakımlar oluyor ama ne kadar büyük bir yakımlar olacak diye soracak olursanız şu an dostlarım on milyonluk, kırk milyonluk, yüz milyonluk yakımlar bazen arda arda geliyor ama Kasım ayına baktığım zaman iki milyarlık Shiba Coin'in yandığını, sadece müzikle birlikte yandığını ve Spotify'da müzik dinleyerek dostlarım oynatma listelerinden yandığını görebiliriz. Yakımla alakalı çok büyük şeyler oluyor. Yani o ölü cüzdanlardan, o bizim dostlarım belli bir cüzdanlar var. Onlardan eritmek adına çok büyük işlemler oluyor. Olmaya devam ediyor. Ben burada herkesin artık böyle büyük, artık böyle daha büyük bir şekilde yükselelim amacıyla zaten bunları anlatıyorum. Nasıl olacak diyerekten bunları anlatıyorum. Ki ilgi talep de zaten çok önemli. Bu kadar arzın yönelmesi için bir şeyin olması gerekiyor. Yani bir N F T haberinin gelmesi gerekiyor. Mesela Aralık ayında gelecek diyerekten söyleniyor. Belki e, Satoshi'nin geri çekilmesiyle ya Robinhood artık listelemesi ya da N F T'nin olacağı söyleniyor ama Robinhood'un dostlarım artık kesin ve kesin Mart'la Nisan arasında listeleneceği söyleniyor. Neden böyle diye soracak olursanız, neden o zamana kadar listeleniyor diye soracak olursanız, kendi oluşturdukları bir cüzdan var. Soğuk cüzdan. Bu cüzdan dostlarım oluşturdukları zaman bizim Shiba Coin'imiz artık böyle tam böyle güvenlik aşamalarında zaten Hallediyor, halletmeye devam ediyor zaten. Certik'te mükemmel bir şekilde güveni verdik. R C yirmi koduna da mükemmel bir şekilde güveni verdik. Bizim için güvenlik çok önemliydi. Ticarette güvenlik çok önemliydi. Swap'ta bizim için çok önemliydi. Şöyle baktığım zaman bir tane daha swap oluşturuyoruz burada. Yani bir ticaretini oluşturuyoruz. ShibaNet. Bu işlemler çok büyük ve olmaya devam ediyor. Bunlar olduğu sürece dostlarım bizim fiyatımıza fiyat katacağını gerçekten inanıyorum. Ve dolaşımdaki arzımızı şu anda ve C M C'de çok büyük bir hata var. Dolaşımdaki arzla alakalı çok büyük bir hata. Kendileri de söyledi bunun bir hata olduğunu. Zaten Satoshi de zaten devamlı şekilde bunu bastıra bastıra söylüyordu. Ee, dediğim gibi bunlar olduğu zaman dostlarım şu anda fiyatımızın aslında U S D paritesine baktığımız zaman yetmiş bantlarında ve altmış beş bantlarında olduğunu görebiliriz. Dediğim gibi e, Shiba Coin'in şu anda e, boyutları bambaşka bir şekilde ilerliyor. Ben her zaman zaten büyük resmi sizlere anlatıyorum ve anlatmaya devam ediyorum. Bu arada adet yükseltmeyi Shiba Coin'i elimizde uzun vadeli olaraktan düşünüyorsak arkadaşlar adetini nasıl yükselteceğiz diyerekten bunları tekrardan söylemek istiyorum. Aslında çok basit bu işlemler ve e, swap işlemi dostlarım, yani Coinbase buraya aktarıp MetaMask'a paramızı aktarıp yani Shiba'larımızı aktarıp orada Shiba Swap'ta cüzdanla bağladığımız zaman bu işlemleri aslında fazla bir şekilde yapıyoruz. Ve ben ne yapıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar listle direktmen bu işlemleri dostlarım bir iki aylık listemizi mesela stake yapıyorum. Direktmen listemi satıyorum ve Shiba'yı alıyorum. Bu işlemleri sürekli sürekli böyle yapıyorum. Yapmaya devam ediyorum. Siz de arkadaşlar swap işlemini Shiba Swap'a göndermek istemiyorsanız Binance'ın stake işlemini yapabilirsiniz. E, Shiba Swap ödülleri çok fazla veriyor. İnanılmaz bir şekilde fazla veriyor ve bunları yaptığım zaman zaten Shiba Coin'in yakımı oluyor, olmaya devam ediyor ama biz bunları yapmak istemiyorsak da Binance'ın stake işlemini yapabiliriz. En azından şunları bilelim demek istiyorum. Çünkü e, bunlar bizim için inanılmaz derecede önemli. Çünkü al sat al sat yapa yapa zengin olunmaz arkadaşlar. Şu anki dönemde hatta baktığımız zaman e, adetimiz de zaten yükselmeyeceğini görebiliriz. İnanın swap işlemi nasıl kurulduğu zaman bizim Shiba Coin'imiz fazla bir şekilde yükseldi. Yani N F T var içeride, Shibarium'un haberi var. Bu yüzden zaten anlatıyorum swap işlemini. Geldiği zaman yükselişimiz on katı yirmi katı paralar yaptığımız zaten birebir şekilde zaten bunları gördük, görmeye devam ediyoruz ama bambaşka bir boyut var burada Shibarium. Bunlar geldiği zaman dostlarım artık böyle ortalığı kasıp kavuracağını düşünüyorum. Çünkü Twitter'da çok fazlaca bir haftalık dostlarım yirmi üç Ekim'den beridir yirmi sekiz Ekim'e kadar, hatta sıfır beş Kasım'a kadar dostlarım fazla bir şekilde Twitter'da T T olduk. Her gün böyle finansta e, Twitter'da böyle T T olduk. Bu bizim için çok güzel bir şey. Dediğim mesele şu aslında. Yani önümüzde çok fazlaca işlemler var. Twitter'da T T yani arz talep meselesi, ilgiyi talebin bu kadar üzerine çekmemiz konusunda bunları anlatıyorum. Bunlar olduğu zaman bunların da bariz bir şekilde tarihini veriyorum. Tarihi de belli zaten. Medium'da bunların hepsi yazılıyor. Yani PlaySide'la birlikte bir ortaklık yapıldı ama şöyle baktığımız zaman dostlarım bunun bile bir yani sekiz aylık bir süreci var. Yani bunun bile geldiği zaman bizi bekletiyor bekletiyor yani ilgi talebi üzerine çekiyor. Çektiği için de dostlarım oyun geldiği zaman oyunun böyle boyutunu gördüğümüz zaman gerçekten de Twitter'da T T atmamız an meselesidir demek istiyorum ama dostlarım hemen böyle grafiğimize bakalım ve şunları söylemek istiyorum. üç dört ay önce dostlarım Certik'te doksan iki bile görmüyordu. seksen dokuzda doksan arasında sürekli sürekli Certik'te puanlı gözüküyordu. Ve Certik'te dostlarım üçüncü sırada ve dördüncü sırada olduğumuz zaman, yani pancake seviyesinde olduğumuz zaman bizi inanılmaz bir şekilde boyuta, boyuta atlatacak diyerekten düşünüyorum. Çünkü E, token kurma aşamaları da çok fazla. Yani Shiba Coin'in böyle altcoin'lerinin fazla bir şekilde çıkması da gerçekten şu anda görebilme şansımız çok yüksek. Bone var, Rio'su var, X-Cube var. Bunlar daha fazla gelecek. She gelecek mesela. Daha fazla işlemler gelecek. E, gelmeye devam edecek. Ama şu anda grafiğimize baktığımız zaman dostlarım zaten e, şu şekilde ilerleyebiliriz. Her zaman olduğu gibi. Yani kırk iki bantlarına kadar inerse her zaman dostlarım bunu böyle bir şekilde yapıp tekrardan böyle düşük eğilimini görebiliriz ama burada gerçekten dostlarım artık bize fırsat yaratabilir. Çünkü e, burada fazlaca artık yükseleceğini görebiliriz ama öyle olmasa bile dostlarım zaten şu anda Satoshi gerçekten bir geri çekildiği zaman bizi çok başka boyutlara çekeceğini zaten söylemiştim. Bunu ne zaman söylemiştim? Ekim ayında söylemiştim ve Ekim ayının dostlarım on dördünde ondan sonra ne olmuştu? N F T'ler gelmişti. Satoshi çekilmişti ve N F T'lerle karşı karşıya gelmişti. Aynı şekilde nerede gördük diye soracak olursanız bunun aynısını Eylül ayında da gördük. Eylül ayında dostlarım Shibarium'un artık test aşamaları geleceğini söylemişti. E, bunlardan biri olduğu zaman dostlarım en azından bir güncelleme geldiği zaman bir ilgi talebi üzerimize çekip bu bandı kırdığımız bile zaten bizim için mükemmel bir şekilde olacak. otuz iki bandının üzerini kırdığımız zaman dostlarım buralarda ve ondan sonraki bandımız ve otuz beş bandının ne kadar önemli bir band olduğunu unutmayalım diyerekten söylemek istiyorum dostlarım. Sadece bu işlemleri beklesek bile bizim için güzel olacak. Her akşam bir canlı yayın açıyoruz. Bu canlı yayında dostlarım Bitcoin indeksine bakıyoruz, Shiba Coin indeksine bakıyoruz ki korku, panik, stres, endişe yapalım diyerekten dostlarım ondan sonra direktmen Bitcoin ve Bitcoin dominansına bakıyoruz ki yarın neler olacak diyerekten bunların hepsine bakıyoruz dostlarım. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Telegram'a da aşağıdan katılmayı unutmayın. N F T'ler hakkında, çekilişler hakkında çok fazla konuşuruz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.
A K with the sassy sassy.
Shiba good.
I go roof, I'm a dog. And some money when it call. We ain't dropping off the charts. We are army, we too strong. It's that Shiba in you.
Shiba in you.